Bu çok güzel bir darb-ı meseldir, bir örnektir yani. Seyda Şeyh Ahmed-i Hazna Kaddesallahu sırrahul aziz Hazna'ya gidip irşada başladığı zaman kısa bir süre içerisinde o civarda bulunan şeyhlerin hepsinin etrafı boşalmaya başlıyor. Akın akın gruplar halinde Seyda Şeyh Ahmed-i Hazna'nın Kuddise Sirruhu dergahında toplanmaya başlıyorlar. Çünkü Allahu Teala ona büyük bir manevi cezb, bir çekim gücü, kuvveti vermiş yani. Oradaki şeyhlerin huzurunu kaçırıyor. Çünkü onların derdi başkaymış yani. Bir şeyh efendi varmış orada. Bakıyor ki etrafı boşalmaya başlıyor. O yörenin ileri gelen ağalarını, beylerini vesaire hepsini topluyor. Diyor ki bu Molla Ahmet geldi oturdu buraya. Bizim etrafımız boşalıyor. Halk bizi terk ediyor. Haber gönderiyorlar Seyda Şeyh Ahmet'e. Diyorlar falan gün gelin hep beraber oturalım, bu konuyu bir istişare edelim. Seyda Şeyh Ahmet Kaddesallahu sirrahul aziz diyor olur ben gelirim diyor. O toplantının olacağı gün gelince Seyda Şeyh Ahmet hazırlanıyor gitmek üzereyken mensuplardan birkaç kişi diyorlar ki efendim bize böyle 100 kişi, 300 kişi falan böyle kalabalık bir şekilde gelelim mi sizinle beraber? Seyda Şeyh Ahmet dönüyor, kurban diyor biz aşiret miyiz? Ben aşiret ağası mıyım? Ben bey miyim ki diyor benimle 300-500 kişi gelecek. İki kişi diyor bana yol göstermek için benimle gelsin yeter diyor. Ve herkes böyle cemaatini, etrafındaki insanları falan toplayıp o toplantıya gelmişken Seyda Şeyh Ahmet Kaddesallahu aleyhi yanında iki tane molla ile beraber geliyor. Oturuyor, geçiyor bir divan gibi, bir mahkeme gibi tabiri caizse öyle bir ortam. Başlıyorlar konuşmaya. İşte niye halk sana geliyor, niye bizi terk ediyorlar, niye sen insanları etrafına topluyorsun? Epey bir konuşuyorlar. Seyda Şeyh Ahmet başı önünde Kaddesallahu aleyhi hiçbir şey demeden dinliyor. Anlatıyorlar, anlatıyorlar. En son o Sarı Şeyh diye maruf olan o bölgedeki kişi dönüp diyor ki sen niye hiç konuşmuyorsun diyor. Sen de bir şeyler söylemeyecek misin? Bak biz derdimizi anlattık. Biz şikayetlerimizi, seninle ilgili olan şeylerimizi anlattık. Sen hiçbir şey anlatmayacak mısın diyorlar. Seyda Şeyh Ahmet Kaddesallahu sırrahul aziz dönüyor diyor ki biraz sabredin. Biraz zaman tanıyın diyor. Eğer benim niyetim Allah için değilse, ben Allah'ın rızasını gözetmiyorsam zaten kısa bir sürede benim etrafımda gelen insanlar dağılır giderler diyor. Ama eğer benim niyetim Allah içinse, ben gerçekten İslam'a hizmet etmek, gerçekten İslam'ın tebliği ve irşadı için çalışıyorsam ne benim ne sizin bu konuda yapacağımız bir şey yoktur diyor.